Çünkü babaannem, tatlı babaannem dediği gibi, ya babaannemi tanıyanlar da bilir. Evlenmeden geçen her dakika kayıp. <laughs> Evlenmeden geçen her dakika kayıp. Doğru.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'ın nişan töreninden paylaştığı özel video görüntüleri, en güzel kareleri ve en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.